İsmim Gülnara. Polimer kil meraklısıyım. Bugün size bir kez daha e, polimer kil çeşitlerini tanıştı, tanıttıracağım. Ki çünkü e, aranızda çok bu soruyu soran var. Yani polimer kili hangileri kullanabiliriz veya hangileri alabiliriz? Bendeki olanları size göstereceğim. E, ve nasıl bir polimer kilin yani ne olduğunu söyleyeceğim. Şimdi polimer kil, bir kez daha söylüyorum. Polimer kil fırınlanan bir kildir. Siz bir ürünü yaptıktan sonra mutlaka onu fırınlıyorsunuz. Mesela yaptınız şunu, değil mi? Veya bunu yaptınız. Bunları yaparken yumuşak bir maddedir. Yani polimer kil hamursul bir maddedir. Ee, şöyle bakın. Aynı oyun hamuru gibidir. Ee, ve fırınladıktan sonra bakın sertleşiyor. Sert bir madde oluyor. Tamamen sertleşmiş bir plastiğe benziyor. O yüzden e, karıştırmayın. Polimer kil ayrı bir şeydir. Sanat kili ayrı bir şeydir. Porselen hamur ayrı bir şeydir. Seramik hamur ayrı bir şeydir. Benim kullandığım polimer kildir. Şimdi ben genellikle Cernit kullanıyorum. Cernit nasıl bir şey? Şöyle göstereyim hemen. Şöyle, bu şu an e, yeni çıkan modelidir. Number one. Eskiden şu şekilde çıkıyordu. Yine de içeriği aynıdır. Sadece paketi değişmiştir. Bu Cernit. Yani benim en çok tavsiye ettiğim bir polimer kildir. Çünkü ben kendim bizzat bunu kullanıyorum. Ve sizlere de tavsiye ediyorum. Cernit'in bir e, sürü çeşitleri var. Mesela bu number one. Yani bu sade standart renklerde olan, hiçbir efekti olmayan bir çeşittir. Sonra glamour vardır. Şöyle glamour. Bir de şurada da bir tane var. Onu da hemen göstereyim. Bu yeni bu, e, ambalajı, bu da eski ambalajıyla. Bunlar hafif böyle parlaktır. Yani hafif böyle simsil bir e, görüntüsü vardır. Yani siz fırınladıktan sonra da hafif böyle parlar, e, simsi bir görünüm alır. Yani nasıl söyleyeyim, yaldızlık vardır az bir şey. Bunlar glamour. Glamour dediğimiz budur. Sonra ne var? Onu hemen bakalım. Şöyle var. Nature. Nature nedir? Misal atıyorum siz bir e, küçük objeler yapıyorsunuz. İşte e, bu fanuslarda yapılan obje e, çalışmalar vardır. E, minyatürler. Neydi onun adı?
Ay dilimin ucunda şu an hatırlayamadım. Yani fanusların içinde çalışılıyor. Genelde böyle küçük küçük minyatürler koyuluyor. E, sukulentler konulur. Çiçekler falan konulur. Onların mesela zeminini ya da işte taş şeklinde bir şey yapmak istiyorsanız bunu kullanırsınız. Nature. Bakın taşsıl bir e, görünümü var. Böyle taş hmm, efekti veren bir çeşittir. Bu nature. Bunu da söyledik. Şimdi göstereyim hemen başka ne var Cernit'te. Şöyle, ha, glamuru da gösterdim size. Aa, bir de şöyle vardır. Metalik. Metalik nasıl? Metalik böyle bak, görüyorsunuz. Hafif, bilmiyorum görünüyor mu? Çok çok parlak. Yani metalik renktir yani. Metalik şeklindedir. Yani metalik bir görünümü veriyordur. Daha böyle cavcavlı bir şeyler yapmak için kendi pırıltısı vardır. Bir de shine vardır. Şöyle bakın. Shine de hafif böyle parlak sil. Böyle hmm, nasıl söyleyeyim? Ee, o da böyle bir hafif yaldızlı. Çok birbirine çok yakın bu ikisi. Yani glamour da bunlara yakın. Yani bunlar hepsi şöyle birbirine benzeyen bir seridir. Bunlar Cernit. Yani en çok e, çeşidi ve seçenekleri renk olarak, e, farklı e, dokusu olarak, e, doku dediğim yani görünümü olarak en çok Cernit markada mevcuttur. Bir de onun şeyi vardır. Hmm, şeffaf e, Cernit vardır. Şeffaf Cernit bende yok. Ha, var. İşte bu. Transkulent. Ay transkulent diyorum. Transule, transule, tran, translucent. Hı. Translucent, translucent, translucent ya da okuyabilirsiniz. Aa, bu da şeffaftır. Yaptığınız zaman şeffaflaşır. Veya bunun da çok çok rengi vardır. Evet, bu Cernit'le ilgili. Aa, sanırım hmm, soru kalmamıştır. Cernit'le ilgili e, daha çok çok çeşidi vardır. Yani bendeki olan, elimdeki olan çeşitleri size gösteriyorum. Onun birkaç daha farklı çeşitleri var yanlış hatırlamıyorsam. Sonra ikinci hamurumuz, kullandığımız hamurlardan fimo. Sırnıkları şöyle kaldıralım. Ve fimoları göstereceğim size. Bakın bunlar e, hani çoğunuz diyorsunuz ki ya bunlar bayat, çok sert ya da işte ne bileyim hani yoğuramıyorum. Hamur hiçbir zaman bayatlamaz. Bunu aklınızın bir kenarına yazın. Hamur her zaman hamurdur. Evet serttir ama onun kendi yapısı öyle serttir. Bakın mesela ben toptan alıyorum. Benimkiler hepsi böyle bir kutuda duruyorlar. Lazım olduğu zaman açıyorum, kullanıyorum. Açmış olduklarımı da her zaman hepsini şöyle bakın poşetlerde. Şurası kilitli olan poşetleri kapatarak kullanıyorum. Ee, gelelim fimo hamurumuza.
Fimo hamurumuz. Onun da birkaç çeşidi vardır. Soft vardır. Soft ne demek? Yumuşak demektir. Daha hani normal hamura göre, normal standart e, Fimo'ya göre sert, e, yumuşaktır. Profesyonel vardır. Bu profesyonel işte artık tam böyle ustalar için kullanılacak bir hamurdur. Evet, sert yapısı vardır. Her zamanki gibi, hatta ha, açıldı. Sert bir yapısı vardır. Soft daha yumuşaktır. Sonra çocuklar için Fimo Kids vardır. O daha yumuşacıktır. Yani tam böyle çocuklara göre bir e, dokusu vardır. Bir de efekt vardır. Efekt şöyle bakın, çok net görünüyor parıltısı, yaldızlığı. Bir de şöyle deri görünümlü. Ee, şu, şu etiketi gördüyseniz bilin ki bu deri görünümlü. Yani siz yaptığınız zaman ürünleriniz böyle e, deri dokusunu alacaktır. Bu da Fimo ile ilgili. Bende bunlar var Fimo. Bakayım, hani hepsi sanırım. Geri kalanlar hepsi standart. Evet, hepsi soft veya şey soft veya profesyonel kullandığımız Fimo'lar. Evet, genellikle Fimo ve Cernit kullanıyorum. Dersiniz ki şu paketler nedir? Bu paketleri iki defa belki görüyorsunuzdur. Bunlar art, oy pardon, bunlar Fimo. Bunlar artefakt. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar artefakt. Bunlar yurt dışından gelen hamurlar. Çok çok yumuşaktır. Aşırı derecede yumuşak ve a, yoğurdukça daha da çok yumuşuyordu. Ben de şurada bir parça açık vardı. Durun hemen onu size bulup göstereyim. Yani birazcık bu hamurla zor çalışmak. Çünkü şekil aldığı zaman elinden böyle akıp gidiyor sanki. Çok çok yumuşak. Aşırı derecede. Bakın. Daha yoğurmadan. Bakın ben onu hiç yoğurmadım. Bir poşetten çıkıyorum. Görüyor musunuz? Sakız gibi. Çok yumuşak ve bununla birazcık zor şekillendirmek bir şey. Ha, tamam, mesela şekillendiriyorsunuz böyle işte misal atıyorum orada e, bir vücut yapıyorsunuz ya da bir kafa yapıyorsunuz. Fakat eliniz hemen yapışıyor her tarafa ve şeklini böyle tam net tutmuyor. Ben bunu tek başına kullanmıyorum. Başka hamuruyla birleştirerek kullanıyorum. Mesela tırnikle birleştirerek kullanabiliyorum. O da artefaktla ilgili bir şey. Artefakt genellikle yurt dışında meyve, sebze yaptıkları zaman kullanırlar. Şöyle renkleri çok cıvıl cıvıldır ama daha çok böyle şey meyve sebzeye yakın renkleri. Bu da artefakt. Şöyle yerleştirelim. Şöyle var. Bakın mesela kiraz yapmak için. Ondan sonra bunlarla mesela bal kabağı yapılır. Şununla mesela avokado yapılır. Mesela bir tane daha vardı, çok açık bir renk. Mesela bununla yeşil ne olabilir? Yeşil elma yapılabilir. Yapraklar yapılabilir. Genelde meyve ve sebze yaptıkları zaman kullanılır. Ve bir tane daha hamur var, Das. Ben de Das'ın çok çeşidi yok. Das'ta da e, şeffafı var. Hmm, Normal standart D A F vardı, D A S vardır, D A F diyorum pardon. D A S şeffafı var, normal standartı var, yaldızlısı var, bir de şeyli var, fosforlusu var. Gece e, hafifçe böyle ışık veren bir çeşidi vardır. Ben D A S'ı çok nadir kullanıyorum. D A S da çok yumuşak bir hamurdur. Aynı artifak gibidir. Çok böyle şeydir hani hmm, uzayan bir hamurdur. Aa, sakız gibi uzayan bir hamurdur. O yüzden tek başına kullanmıyorum. Başka e, hamurlarla birlikte birleştirerek kullanıyorum. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Genelde benim a, tavsiye ettiğim hamur sadece ve sadece Cernit'tir. Çünkü Cernit öncelikle en sağlam hamurdur. E, detayları e, verdiğiniz şeklin hafızası, verdiğiniz şekli hafızasında tutan bir hamurdur. Yani nasıl şekillendirdiyseniz o şekilde durur. Ondan sonra e, daha sağlam, minik detaylar yaptığınız zaman kırılmasını daha az müsaade eden. Mesela fimo ile ince yaprakları, çiçek yaprakları yaptığınız zaman çok çabuk kırılır. Ama e, Cernit'te o sıkıntıyı yaşamazsınız. Cernit e, çok sağlam bir hamurdur. Tabii ki eğer doğru fırınlarsanız ve doğru kullanırsınız. Mesela yumuşattığınız zaman içine zeytinyağı katarsınız, bebek yağı katarsanız ya da kolonyayla yumuşatırsınız. Tabii ki bu Cernit'in veya herhangi bir hamurun özelliğini bozmuş olursunuz. Ve ne olur? Hamurumuz bir işe yaramaz sonunda. Kırılgan olur, rengi solar, yani istediğiniz sonucu elde etmezsiniz. O yüzden kullandığınız zaman veya yaptığınız zaman mutlaka dikkat edin. Yaptığınız e, ürünlere veya kullandığınız ürünlere a, yani olması gerekenden başka bir şey kullanmayın. Çünkü çoğu kişi görüyorum, yok zeytinyağı kullanıyorlar, yok a, işte bebek yağı kullanıyorlar, yok kolonya ile yumuşatan bile var. Yani evet yumuşuyor ama ne oluyor? Özelliğini kaybediyor. Soluyor, rengi soluyor. Daha çok kırılgan oluyor. Yani tamamen bozmuş oluyorsunuz hamuru. O yüzden ben tavsiye etmiyorum. Siz de hani e, bu tür çalışmalarınıza dikkat ederseniz her zaman sonucu güzel bir sonuç alırsınız. E, evet sanırım her şeyi anlattım. Yani polimer ile ilgili umarım başka bir sorularınız olmayacaktır. Genelde Cernit şöyle kutularda satılır. Bakın altılı. Ve içinde artık hangi renkler varsa işte hangi renkler. E, normalde mesela burada altı tane beyaz renk vardı. Ben karışık koyuyorum. Aa, ve bu şekilde sunuyordum satışa. Çünkü ben toptan aldığım için bazı hamurlarıma ihtiyaç duymuyorum ve o yüzden onları renk, e, renklerini kendim, fazla olan renklerini kendim seçerek kutulara ekliyordum ve böylece altılı setle satışa sunuyorum.
Evet. Wait, pardon. Şöyle. Dediğim gibi yani polimer kilin, bir kez daha söylüyorum. Polimer kilin bayatı tazesi yoktur. Tabii ki direkt fabrikadan çıkan her zaman yumuşacık olur. Ama bir süre sonra durduktan sonra sertleşir. Doğrudur, sertleşebilir. Çünkü mutlaka ne kadar ambalaj sağlam deseniz de mutlaka hava geçiriyordur. Ve o yüzden sertleşebilir. Ama buna bu bayat bir hamuru denmez. Çünkü bunun da kendi bir çalışma e, metotları vardır. Ve onu uygularsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız hamurunuzla. Evet, o yüzden dediğim gibi mutlaka bütün kurallara uyarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi hamurunuzu yumuşatmanız için tekrar ve tekrar gösteriyorum. Fimogel kullanıyorsunuz veya Skalpel'in e, sıvısını kullanıyorsunuz. Yani yumuşatan bir sıvı. Şöyle yakından göstereyim. İkisi de aynı işlemi görüyordur. İkisini de herhangi bir marka hamuru kullanabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Bir de şöyle bir şey vardır. Ama bu tabii ki e, burada yoktur. Yurt dışında satılıyor. Fakat Türkiye'de bu ikisini bulabilirsiniz. Sadece bunları kullanın. Kesinlikle yok yağ mıdır, bebek yağı mıdır, kolonya mıdır, farklı bir yumuşatıcılar mıdır? Ben kullanmıyorum. O yüzden size de tavsiye etmiyorum. Hamurun sertse bunları kullanmanız yeterlidir. Evet, pahalı bir üründür ama bir kere almanız bayağı uzun süreliğine kullanmanızı e, kullanmaya e, müsaittir. Yani çünkü zaten az bir şey katıyorsunuz ve bayağı yumuşatıyor ürünü. Bunları da söyledik. Evet, bu videomuz bu kadarcık. Size sadece özellikle işte hamurları kullandığım hamurları e, göstermek amaçlı yayınlıyorum ki siz de bilin ne kullanıyorum. Evet, Fimo var, Cernit var. Ben özellikle ikisini kullanıyorum. Fimo ve Cernit. Daha çok ağırlıklı Cernit'tir. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer diyelim ki ya bunlar çok pahalı ve ben alamıyorum, o zaman D A S alın. D A S çok uygun veya Proto var veya Sculpey var ama kalitesi daha düşük sanki. Yani ben öyle gördüm. Çalışmalarımın sonucu bunu gösterdi. O yüzden sadece Cernit, e, Cernit ve Fimo'da kaldım. Ağırlık tabii ki buna verdim. Siz de deneyin yani, birkaç markayı deneyin. Bir bakın hangisi sizin için daha uygun, hangisi sizin için daha elinize yatkın. Karar sizin tamamen. Ben sadece yaptığım, yaptıklarımı ve tecrübemi sizinle paylaşmaya çalışıyorum ki siz de hata yapmayın diye veya hani deneye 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 masrafa girmeyin diye. O yüzden ciddi bir şekilde çalışmayı düşünüyorsanız tabii ki her zaman Cernit veya Fimo diyorum. Ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Şimdiden başarılar diliyorum. Pes etmeyin, çalışın, devam edin çalışmalarınıza. Ve inanın ki her gün çalıştıkça çok güzel bir sonuçlar alacaksınızdır. Aa, ve çok güzel işler çıkaracaksınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.